Eğer çok zengin olsaydım anneme nokta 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 alırdım. Tuncay senden başlayalım.
Hocam ben Ferrari alırdım. Düt düt. Hocam ben de uçak alırdım. Hocam ben de çiçek alırdım.
Ya Gökhan yavrum, dolu pahalı alınacak şey varken insan gidip çiçek alır mı oğlum?
Yani.
Tamam da hocam, o pahalı şeyler toprağın altındaki birinin ne işine yarayacak?
Aga be! Şerefsiz hoca! Çocuğun gururuyla oynadın. Allah bin belanı versin ya. Annen hayattaysa ben. <laughs> Ama buradan prim yapmayın ya. Neyse. Ben de beynim. <laughs> Allah'tan hayatta. Muhtemelen ben annemden önce öleceğim. Ben bu hayatta çok yaşamam arkadaşlar. Ben de bu hayat varken sigaradan ölmem diye bir laf var, biliyorsunuz mu? Çakır Reis'in sözü. Ben de. O yüzden içiyorum. Kalbim yaralı.
Telefonuma çocuksu bir heyecanla kaydettiğim numarayı gözyaşlarımla silince işte asıl o zaman anladım hayatı.
Aga be.
Hamile kadının biri bir gün tarladan eve dönerken böyle yolda bir tane yavru köpek görür. Eşi yıllar önce ölmüş. Köpeği alıp eve götürmek ister. Öyle evde besleyip işte zaman geçirmek ister. Aradan aylar geçer, bebeği dünyaya gelir. Tabii köpek de büyümüştür o zamanlar. Bir gün tarlaya gidecektir ama bebeği evde bırakıp bırakmamak arasında tereddüttedir. Bebeği bırakır tarlaya gider köpekle beraber. Sonra eve dönünce bir bakar ki köpeğin ağzı böyle kanlar içinde. Bebeğini öldürdüğünü düşünür, dışarı kaçar böyle. Eline aldığı bir sopayla içeri girer ve köpeği vurmaya başlar. Daha
Lan köpek yapar mı öyle bir şey Allah'ını seversen ya.
sonra içeriden bebeğin ağlama sesi gelir. İçeri bir gider, bebeğin hiçbir şeyi yok. Sadece beşiğin yanında paramparça olmuş bir yılan vardır.
Aga be. Aga be. Ya köpekler iyi hayvanlar ya. Şöyle en çirkinlerinden biri ya. Aga be. Aha. Oha, çok eski bir videodan. Aa, çok eski videodan ya. Vay be. Ulan duygulandım şu an be. Baksana be. Bak bak bak. Vay be. Bu 1,5 yıl önceki video bu arada. Ya evimde perde bile yoktu lan. Gördünüz mü? Evimde perde bile yoktu lan. Perdesiz 2 ay yaşadım lan ben bu evde. Lan ne günlerdi be. Her gün ekmekle yağ sürüp tuzlu tuzlu bir şekilde öyle yerdim yani. Başka hiçbir şey yok. 7-8 ay falan bu evde tek yaşadım lan. Ulan ne günlerdi be. Allah verdi mi veriyor arkadaşlar. Çalışana veriyor. Vay be. Baksana be. Arkadaşlar like atın be. Abone olun bir de.
Anne öğretmenimiz bugün bu kağıdı sana vermemi istedi.
Aga be.
Kağıtta ne yazıyor anne? Burada senin çok zeki olduğunu, hatta daha iyi olduğunu yazıyor. Seni eğitebilecek öğretmenlere sahip değillermiş. O yüzden artık seni ben eğiteceğim. Bir daha okula gitmeyeceğim mi? Dahi olmanın bedelleri vardır oğlum. Tamam anne.
Oğlu büyümüştür ve gerçek bir dahi olmuş ve Nobel ödülünü ölen annesine armağan etmiştir. Vay be. Aga ben duygulanıyorum ya. Sanki ben duygusal bir insanım ya. Bizi çok üzdüler moruk ya. Ve çocuk annesinin evinde eski eşyalara bakıyordur. <laughs> Oo, prezervatif lan, dur dur. Ulan ben duygusal bir şey zannediyorum, bak prezervatif var, bak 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 bak. Bekle bekle, prezervatif bak, gördün mü? Aralarında bir kağıt vardır ve kağıtta oğlunuzun aklı yok ve arkadaşlarını mallaştırıyor, okulun iyiliği için çocuğunuzu okula göndermiyor. Ya bu Einstein'ın muhabbeti değil mi? Hani okuldan atın alın bunu diyor. Sonradan dahi oluyor falan filan. Yalan abi, böyle bir şey yok. Çocuk geri zekalıysa geri zekalıdır. Ümit yoktur burada. La yok, çocuk geri zekalıysa geri zekalıdır abi. Nobel ödülü falan filan almaz yani.